Yeah. Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle.
Yakışmıyor. Bence de yakışmıyor yani. Yakışıksız.
Ya dur şimdi.
Yakışıyor mu sence?
Çok yakışıyor.
Amına koyayım. Arkadaşlar merhaba. Bir dakika şimdi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tartışma yaratacak bir konu başlığıyla karşınızdayız. Konuya girmeden evvel klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Lütfen bizi konularla alakalı beslemek için yorumlar kısmına konu fikirlerinizi, konu önerilerinizi yazmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Buyurun bakalım ses kaydımızı dinleyelim.
Bir kadın olarak kadınların son dönemde özellikle çok aşırı makyaj yapmasını sence neye borçluyuz? Neden böyle yapıyorlar?
Belirli güzellik standartları var şu an moda olan. Yani herkesin işte burnunun estetik olması, dudaklarının dolgulu olması, böyle e, bütün ünlüler de birbirine benzemeye başladı farkındaysan. O yüzden genç kızlar da bu şekilde bu modaya ayak uydurmak istiyorlar.
Peki bu ne yapacağız bu Instagram filtrelerini? Aşırı filtre basıyorlar. Sen de basıyor musun? Niye yapıyorsunuz bunu?
Yani şöyle, kendimden örnek verecek olursam ben genelde böyle makyaj yapmaya üşendiğim zamanlar filtre atıyorum ki hani böyle şey, burnum fındık, ağzım böyle kahve gibi çıksın falan diye.
Peki bu bekar kadınların böyle erkekleri kandırmış gibi olmuyorlar mı yani?
Şöyle söyleyebilirim. Genelde kadınlar erkekleri etkilemek için makyaj yapmıyorlar. Kadınlar kadınları etkilemek için e, kendi seksiliğini, böyle güzelliğini, dişiliğini gösterip daha üstün gözükmek için yapıyorlar. Erkekleri etkilemek için makyaj yapmak değil yani. Göğüs dekoltesi açılıyorsa ya da işte bir yerden frikik veriyorsa o erkekler için yapılmış bir şeydir. Genelde makyajı kadınlar, kadınlar arasındaki görsel rekabetten dolayı yapıyorlar.
Evet, ses kaydımızı dinledik. Tabii bir kadından ses kaydı geldiği için o bunu savundu. Altuğ da her zamanki gibi, her videoda olduğu gibi yine muhtemelen kadınların yanında olacaktır. Konudan bağımsız bir şekilde her türlü kadınlardan <laughs> yana olduğu için Altuğ her zaman konularla alakalı kadınların yanında.
Ben, ben tabii ki makyajı destekliyorum.
Vallahi ne savunacağını bilmiyorum ama tahmin ediyorum yani sen muhakkak savunacaksın.
Tabii savunuyorum. Niye karşı durayım ki ben onu da anlamadım.
Konu makyaj değil. Hayır hayır. Ya makyaja karşı olmak diye bir şey olabilir mi? Ben, ben de kalkıp makyaja karşı değilim tabii ya.
Ben bak.
Makyaj tabii ki yapılabilir bir şey. Konumuz o değil. Manipülatif şeylerden bahsediyoruz.
Hmm.
Yani birazdan çok daha detaylarına gireceğiz. Bu konuyla alakalı erkeklerin çok ciddi mağduriyetler yaşadığını ben çok net bir şekilde bizzat kendimden de biliyorum.
Nasıl bir mağduriyet yaşadın ya? Nasıl bir mağduriyet yaşadın ya?
Çok büyük mağduriyetler var bununla alakalı. Hatta bence devlet bu işe el atmalı, bakanlık bu işe el atmalı.
Mesela.
Ya ba- bana göre iş o kadar vahim derecelere gelmiş durumda.
Hı.
Ama tabii ki bugün tartıştığımız şey kadınlar makyaj yapmalı mı, yapmamalı gibi böyle mağara adamı seviyesinde <laughs> bir şey konuşmayacağız.
Bir tık üstüne çıkacağım diyorsun.
Kadınlar tabii ki Kadınlar tabii ki makyaj yapacaklar. Kadınlar tabii ki Instagram'da veya herhangi bir sosyal medya platformunda fotoğraflarını düzenleyecekler. Bizim burada konuştuğumuz şey, yani bugün konuşacağımız şey bunun manipülatif bir alana kayması. Yani bambaşka bir insana dönüşmek. Yani şimdi sosyal medya üzerinden birisiyle tanışıyorsun, konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Buluşmaya gidiyorsun. Tanıyamayacak derecede bambaşka bir insan karşına geliyor. Bundan bahsediyoruz. Yoksa ufak tefek tabii ki insanlar kusurlarını örter, oralara rötuş yaparlar.
Hı hı.
Bugün konu başlığımız o. Yanlış anlaşılmasın yani kadınların makyajını tabii ki tartışmıyoruz.
Hı.
O bizim haddimize de değil. Ama manipülasyon, bunun kadın da olabilir. Bilmiyorum, erkeklerde ben pek görmüyorum ama yani erkeklerde de vardır.
Ben görüyorum arada erkeklerde de yapanlarını ama daha çok kadınlarda var.
Manipülasyon ya yani daha çok kadınlarda oluyor bu. Yani erkeğin kalkıp böyle bir şeyle alakalı çok manipülasyon işine gireceğini ben açıkçası sanmıyorum.
Evet.
Şimdi tabii bunu ikiye de ayırmak lazım. Yani bu fotoğraflar üzerinde yapılan manipülasyonlar işin bir ayağı. Bir de bugün şunu da konuşalım. Bir kadının estetik operasyonlar neticesinde bambaşka bir insan haline gelmesi. Yani böyle bu gazetelerde, dergilerde falan da çıkar yani bilmem ne ünlünün işte ünlü olmadan <laughs> evvelki hali, eskisi yenisi, before after falan diye ortaya çıkar.
Eskisi yenisi. <chuckles>
Şimdi ben orada şöyle düşünüyorum. Yani estetik operasyona bir kere kesinlikle karşı olan bir insan değil. Yani kadınlar veya erkekler kendi kusurlu buldukları, ya bir kere insanın mutlu olması önemli. Sen kendini yakıştırıyorsan bir problem yok. Ama ikisi arasında tabii ki şöyle bir fark var. Estetik operasyon geçiren bir kadın veya bir erkek artık o haldedir demektir. Yani bu belli bir süre sonra eski haline geri dönmeyecek. Şimdi makyajın şöyle bir problemi var. Makyajı yapıyorsun veya Instagram filtresini çok manipülatif bir şekilde yapıyorsun. E, fiziki hayatta karşılaşıyorsun veya makyajlı kadınla nasıl söyleyelim yani akşamı beraber geçiriyorsun, sabahına bir kalkıyorsun hop bambaşka bir insan falan.
Bahsettiğim mağduriyet buydu galiba.
Benim bahsettiğim mağduriyet bu değil. Ben mağduriyetlere birazdan gireceğim.
<chuckles>
İkisi bambaşka şeyler. Ben estetik operasyonlar silsilesine çok karşı değilim.
Hımm.
Bokunu çıkartmamak şartıyla. Yani bokunu çıkartınca da bütün kadınlar A milli takım forması gibi oluyor. Yani herkes birbirine benzemeye başlıyor. Ki bana göre bu son dönemin estetik operasyonlarında bir gitgide maskülenleşme gibi bir durum var. Yani bu yanaklar, avurtlar bilmem ne falan filan hepsi yani erkeksileşmeye başlıyorlar. Öyle bir gözlemim var.
Hı hı.
Ama kendisi o şekilde mutlu oluyorsa bir şey diyemezsin tabii ki.
Evet, tabii şimdi estetikten gireceksek hadi işin kolay kısmı oradan girelim.
Evet.
Ben de pek estetiğe karşı değilim zaten. Neden estetiğe karşı olsun? Ama şurada şöyle bir hemen bir tırnak içinde bir konu var. Bu ses kaydında da dinledik. Çağın getirdiği güzellik standartları diyor. Şu an hakikaten öyle bir şey var.
Hı hı hı.
Yani bir tornadan çıkmışçasına birbirine benzemeye çalışanlar, bir de bunun daha da bokunu çıkaranlar olarak böyle bir belli bir kesim kadında böyle bir tek tipleşme var. E bu tabii ki güzel, öteki de güzel diyorsun ama bunun modası geçtiğinde ne olacak mesela? Yani illa bir tek, tek tipleşmeye gitmenin ne kadar mantıklı? O konuda bazı benim şüphelerim var. Hani bir de bu tabii ki gençler üzerine çok olumsuz etkileri var. Ona da değinmek lazım. Yani ergen kadınlar, kızlar bakıyor, yok benim bu herkesin burnu öyle, benim niye öyle değil? Kendi vücuduyla belli barışık olmama gibi bazı toplumsal Sıkıntılara da yol açıyor bu yani. Bunu buna da değinmek lazım. O yüzden hani estetiğe karşı olmamakla birlikte onun daha kontrollü, en azından toplumda böyle insanların kendi vücuduyla barışık olmasını engelleyecek boyutta bu kadar artmış olmasında birazcık endişe verici bir kısım da var.
Tabii.
Bir de şey kesimi var yani, onu da çok görüyoruz. Hiç de hoş değil. Yani çok spesifik olarak direkt söylüyorum, yer olarak, nokta atışı olarak dudağına silikon basan abla sayısında inanılmaz bir artış var.
Çok da çirkin duruyor be.
Herkes böyle Angelina Jolie'den büyük dudaklarla geziyor. Gözünüzü seveyim, yapmayın ya. Hani tamam bak, dudak dolgusuna da karşı değilim bak.
Ya çok çirkin duruyor. Yani bilmiyorum.
Okey ama ya böyle dudak yapmayın, ne gereği var? Ya güzel olmuyorsunuz vallahi. Yani bir erkek bakınca üf bunun dudaklarına bak de, yani yani çok leşçi bir hareket o.
Diyen var ya, ben bir etrafımdan biliyorum da ya ben, ben demiyorum açıkçası. Benim çok hoşuma gitmiyor.
Onu gerçekten hani o ona of o dudaklara bak diyen erkek hedef kitlenizse zaten hoş değil.
Ya çok yani
Gerçekten dudak dolgusunda belli bir kendinize dur deyin, gözünüzü seveyim.
ya o dudak dolgusu yani bilmiyorum ya çok cinsel çağrışım uyandıran bir şey.
Ya öyle de işte onu işte ne denir ona? Hani eskiden Pamela Anderson ikonuydu.
Evet evet yani şey olmaya başlıyor bir yerden sonra pornografik gözükmeye başlıyor yani o bana bana çok şey gelmiyor.
Şimdi işte biraz daha şimdi hani örnek vereceğim veremem. Yani cicişler style diyeyim hani artık daha güncellen.
Ve hani çok şey ben ama bak bunu seven erkekler de çok var, onu söyleyeyim. Çok enteresan bir şekilde çok var bilmiyorum. Ben kendi çevremde görüyorum yani bunu beğenen erkekler var ama farklı niyetlerle beğeniyorlar.
Hı hı. Evet, yani güzellikten ziyade cinsellik üzerinden.
Yani güzellikten ziyade cinsellik üzerinden yürüyorlar. O yüzden ben de açıkçası hani böyle bir kadına ya tabii ki kendisi nasıl mutlu oluyorsa odur ya.
Hı hı.
Kadını bu şeylerle alakalı sınırlamayı ben çok doğru bulmuyorum ama hani şık gözükmüyor. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani bir erkek gözünden seksi gözüküyor mudur? Belki seksi gözüküyor diye. Ama sadece seksi gözükmekse yani direkt seks üzerinden yürümekse olabilir. Ama e, onun haricinde bana göre çok şık gözüken bir şey değil.
Evet, silikonu basıyorsanız da burada toplumsal mesajımızı verelim.
Ee, ya da kontrollü.
İnsan gibi basın.
İnsan gibi.
<chuckles> Evet.
İnsan gibi yani onu çok abartmamak lazım. Tabii burada sınırlar önemli. Benim mesela çok şaşırmıştım. Önceki kız arkadaşlarım içerisinde bir estetik bağımlısı bir kız arkadaşım vardı. Bu bağımlılık derecesinde ama yani her kadın tabii ki burnunu yaptırıyor. Mutlu değilse işte botoksunu, onlar zaten estetiğe de girmiyor artık. Yani botoks erkeklerin de yaptırdığı bir şey, kadınların da yaptırdığı bir şey ama bazı insanlar özellikle kadınlarda oluyor bu estetik ameliyatının bokunu çıkartmaya başlıyor. Nerede boku çıkmaya başlıyor? Mesela ben bir örnek vereyim. Bana şunu söylemişti. Demişti ki bir gün otururken ben dedi bacaklarımdan dedi çok mutlu değilim. E yani dedim o zaman ne bileyim ben dedim bence bacaklarında bir sıkıntı yok da dedim.
Spor yap, ne bileyim. <chuckles>
E, zayıf da bir kızdı zaten. E, spor yap dedim yani eğer öyle bir sıkıntı görüyorsan dedim bacaklarında. Yok dedi bir operasyon varmış dedi bacağını tıraşlıyorlarmış. Nasıl dedim bacağını tıraşlıyorlar? Ya dedi yalnız dedi bir riski var dedi böyle şey sinire denk gelirse işte bacağında kalıcı hasar.
<chuckles> <laughs>
Ya dedim sen gerizekalı mısın? Ya bacağı tıraşlamak nedir? Heykel misin sen yani böyle tıraşlayınca oluyor mu? Yani işi e, bu boyuta vardıranlar var.
Evet.
İşte bacağında şey var ne yapalım o zaman tıraşlayalım. Lan böyle bir şey olabilir mi? Ve bu şeyi göze alıyor.
İşte o demin bahsettiğim o hani estetiğin kötü, insanları kötü etkileyen kısmı.
Tabii. Sakat kalmayı göze alıyor. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Yani bu, bu sakat kalma riski var ve diyor ben bunu yaptıracağım.
Hı hı.
Ya bu akıl alır bir şey değil artık. Bu işin şey kısmı.
Evet. Yani estetik yapıyorsanız da insan gibi yapın, bokunu suyunu çıkarmayın diye böyle.
Bokunu çıktı tabii. Ama bizim bugünkü aslında konumuz zaten burada hemfikiriz seninle. Yani estetik konusunda okey.
Evet.
Şimdi esas tartışmalı alana bence yavaş yavaş gelelim. Esas tartışmalı alan olan bana göre makyaj Ve filtre kısmına şöyle bir gelelim.
Hı hı.
Ya muhtemelen sen bunları
Ya vallahi çok merak ediyorum mağduriyetten ne, nasıl mağduriyet yaşadı?
E ben bizzat kendimden örnek vereyim bununla alakalı.
Ver bakalım.
Yani her erkeğin bununla alakalı mağduriyeti vardır. Sen şimdi evli olduğun için kalk böyle Instagram üzerinden tanışıp herhangi bir buluşma yapmıyorsun. Yani sıfırdan sadece sosyal medya üzerinden buluş görüştüğün insanlarla fiziki buluşmalara girmiyorsun.
Hı hı.
Ama ben mesela sana bizzat yaşadığım örneklerden bir tanesini vereyim. Bundan yaklaşık bir dört beş ay evvel yaklaşık böyle bir, bir hafta on gündür Instagram'dan tanıştığım, bir hafta on gündür de görüştüğüm bir kadınla buluşacağım. Neyse buluşma günü geldi falan filan. O güne kadar tabii ki ben bütün fotoğraflarına falan bakmışım, videolarına bakmışım, sohbet, muhabbet falan filan. Hatta çok enteresan işte bir şey muhabbeti de geçti. Bir muhabbet esnasında bana boyunu da söylüyor. bir yetmiş altı falan diyor boyu. Aa, diyorum ya. Ama zaten fotoğraflarda da öyle. Yani fotoğraflarda baktığı zaman uzun boylu gözüküyor. Yani bunu anlayabiliyorsun zaten şeylerde.
Hı hı.
Neyse buluşma günü geldi falan. Ben buluşmaya biraz geç kaldım. Geç kaldım derken yani bir iki üç dakika falan geç geldim. O biraz erken gelmiş. Neyse geldim falan filan, içeriye girdim. Kalktı böyle elini falan kaldırdı. Ulan dedim yani olabilir mi ya? Ya dedim bir saçmalık var.
Hı hı.
Bazen bir şeyi anlarsın. Evet kadın o. Yani sima olarak o ama gerçeğiyle uzaktan yakından hiçbir şekilde alakası yok. bir yetmiş altı olarak söylediği boy bir altmışı geçmesi mümkün değil. Yani şöyle bir kadın yani öyle düşün. Şu kadar falan. Mümkün değil. O da yalan. Bu boy uzatma hileleri falan var ya, onu da dibine kadar kullanmış. Filtreler, miltreler zaten onlardan bas ama çok doğal bir şekilde kullanmış filtreleri. Yani Instagram çok anlayamıyorsun ki ben genelde anlarım. Ben bile anlayamadım yani ama karşımda o konuştuğum insanla uzaktan, yakından hiçbir alakası olmayan, dişleri bile çarpık çurpuk, yani o Instagram'daki benim gördüğüm kadından yüz seksen derece zıt bir kadın geldi.
Hı hı.
Ben önceden yine tabii bu tarz sıkıntılar yaşamıştım. Artık bu konularla alakalı tarzım şu oluyor. Yani madem karşı taraf beni dolandırmak istiyor, o saatten sonra yapacak bir şey yok. İlk fırsatta lavaboya diye çıkıyorum. Mekanı terk edip gidiyorum. Yani yapılması gereken şey bu.
<chuckles>
Bana göre erkek olsun kadın olsun fark etmez. Sizi bu şekilde dolandırmaya çalışan, bu dolandırıcılık çünkü çok net. Sen beni dolandırmaya çalışıyorsun.
Hı.
Sizi bu şekilde dolandırmaya çalışan birisi varsa sosyal medya üzerinden buluşmaya gittiğinizde bunu fark ettiğinizde lavaboya diye çıkın, basın gidin. Her yerden de engelleyin o saatten sonra. Bu çünkü terbiyesizlik yani.
İzleyicilerden biri benzer bir yorum yapmıştı. Arkadaşımın başına geldi diye anlatıyor. Bizim bir önceki videolarımızın yorumlarındaydı. Bu arada videolara yorum yapmayı unutmayın ki biz de ondan kendimize burada içerik çıkartalım. Arkadaşı zabıtaymış böyle. Gene online'da bir kızla buluşuyor. Senin söylediğin gibi hiç alakası yok. Aa, acil telefon geldi, pazarda kavga çıktı falan deyip çıkıp gitmiş.
Ya ben de zabıtayı çağırdı diyecek sandım ya böyle.
<chuckles>
<laughs> Şikayet etmek için zabıtayı şikayet ediyor.
Yok, pazarda kavga çıktı deyip kalkıp gitmiş. O, o yorumu okudum da çok güldüm.
Dolandırıcı bu diye zabıtayı şikayet ediyor falan.
Evet ya, tabii şimdi bu dolandırıcılık tabii oldukça iddialı olmakla birlikte.
Ama yani
Evet, senin dediğin birazcık fazla spesifik de savunamadım yani ya dur.
yani bunu nasıl, nasıl savunacaksın ben de çok merak ettim yani.
<chuckles> Ya yok, normal şartlarda ben aslında filtre kullanımını belli oranda savunuyorum ama insanın kendi filtresiz halleri de varsa o profilde filtreli filtresiz böyle paylaşımlara gitmesini onu anlıyorum.
E olur tabii canım ya, onda bir problem yok.
Ama tabii senin dediğin biraz daha uç bir örnekti. Bu kadar uçtan gireceğini beklemiyordum.
Ya boyunu uzatmış. Ya şey şimdi boyunla alakalı nasıl yalan söyleyebilirsin ki? Şimdi benim boyum bir seksen sekiz. Ben şimdi buluşacağım kıza benim boyum iki metre altı santim desem. Ya bu çıkmaz mı ortaya buluştuğum zaman? Şimdi belli yani iki metre altı santim değilim ben.
<chuckles>
Boyun neyse odur. Ya da hani neyse bir seksen sekizsindir bir doksanım dersin. O belki ama falan Eleştirilir yani.
Hı hı.
Hani makul görülebilir. Yani bir yetmiş altı değil bir altmış çıkarsan söylenecek bir yalan mı? Akıl var, mantık var. bir altmışsan bir altmış üçüm de bir altmış beşim de. Ne bileyim ya da yani hani yüzüne bir manipülasyon yapacaksan, dişlerin çarpık çurpuksa onda bir, bir, bir iki yere koy da görelim yani. Ya da ne bileyim yüzünle alakalı bu kadar filtre koyuyorsan bir de normal halini koy, normal halini görelim. Bambaşka bir insan çıkıyor. Fotoğraflarda bambaşka bir insan. E burada çok ciddi <laughs> anlamda mağduriyetler var.
Nasıl dertli ya? Vallahi devlet bu konuya el atsın ya. Vallahi ne dertler var ya.
Devlet bu konuya el atsın. Artık İçişleri Bakanlığı mı bakacak? <laughs> Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı mı bakar?
Ee, İnsanlar buna baksın.
Ama bir bakanlık buna bakmalı. Çünkü ciddi anlamda bir dolandırıcılık var burada.
Evet, çok büyük mağduriyetler yaratıyormuş hakikaten. Ben bu kadar büyük mağduriyet yaşayacağını tahmin etmiyordum.
Tabii ki. Yaratıyor.
Geçmiş olsun bu büyük.
<laughs>
Yani tabii evet, o kadarına ben de sanırım söylediği şeye katılabilirim. Ha benim daha böyle makul bulduğum filtre kullanımı hakikaten etrafımda, çünkü benim gördüğüm kadınların çoğu günlük hayatta post paylaşmak istediğinde detaylı makyaj yapmayayım, onu yapmayayım, bunu yapmayayım diye sürekli filtre kullanıyor. O filtre, bu filtre bir şeyler koyuyorlar öyle böyle. Hani onun ben doğal olduğunu düşünüyorum, insanların birazcık daha güzel görünme kaygısının herkeste olduğu için oldukça olası.
Normal.
Ha, tabii ki bunu böyle organize suç haline getirirsen o biraz şey oluyor, karşı tarafları kandırmaya giriyor.
Tabii. Manipüle ediyorsun yani.
Bununla benzer bir şey vardı biliyorsun şimdi, hem estetik mevzusuyla alakalı ama hani beraber gidebilecek bir yer. Çin'de adam kadınla evleniyor. Kadın güzel falan. Çocukları oluyor. Çocuk bir doğuyor. Çirkin çurkun bir çocuk. Adam kadına boşanma davası açıyor. Meğerse kadın adamla evlenmeden önce bir sürü estetik operasyon olmuş. Her tarafını yaptırmış falan, bambaşka bir insan olmuş. Ama çocuk hiç alakası yok. Ne adama benziyor ne kadına benziyor. Böyle çirkin olduğunu da söylüyor adam.
Ama şimdi yani ama şimdi şöyle bir şey var.
Mahkemede adam haklı bulmuş. Kore'de miydi Çin'de mi hatırlamıyorum ama Çin'de olması lazım.
Şöyle bir şey var mı yani, illa iki tane güzel insanın çocuğu güzel çıkacak diye bir Allah kaidesi mi var yani?
Yok da ama düşün, bir çocuk var sana benzemiyor.
E benzemeyebilir.
Annesine de benzemiyor.
E benzemeyebilir.
Yani birinden birine benzer.
Ya benzemeyen var ya benim arkadaşlarım içerisinde anasına babasına benzemeyen. Şimdi ben de benziyorum ama olur ya.
Ya öyle olmaz. Annesine babasına benzemeyen çocuk olur mu? Yani nasıl <laughs> orada bir sıkıntı vardır. Olmaz öyle şey olur.
Olur ya.
Öyle bir şeyinden benzer yani.
Olur kar. Ya sen şimdi toplumun yüzde kaçını taça attın, farkında mısın?
Hayır, herkes benzer ya bir şeye.
Ha benzemiyordur ya, olabilir yani.
Genetik diye bir şey var yani.
Herkes benzemiyor. Benim arkadaşlarım var şu an, hemen geliyor benim arkadaşıma. Hemen geldi bir iki tane arkadaşım işte annesine de benziyor. Şimdi taça atıyorsun sen bu insanları.
Ya ona benzemiyorsa teyzesine benziyordur, halasına benziyor. Bir yani genetik olarak onun bir benzerliği vardır.
Hayır, benzemeyen var. Hayır canım, böyle bir şart yok ya.
Ya olur mu öyle?
Ya böyle bir şart yok canım, olur mu öyle şey? Herkes annesine babasına benzemek zorunda mı ya?
Allah Allah, tabii ki benzemek zorunda yani.
Ya değil, öyle bir şart yok. Hiç yok mu abi annesine babasına benzemeyen? Var mı?
Olur mu oğlum? Annesine babasına <laughs> benzemiyorsa orada sıkıntı var mı?
Benzer. <laughs> Hayır.
Hani annesine babasına teyzesine halasına benzemiyorsa biri yani kime benzeyecek?
Ya nasıl nasıl bir sıkıntı vardır mesela annesine babasına benzemiyorsa? Ne, nereye getirmeye çalışıyorsan konuyu ben onu anlamadım yani.
Yani belki başkasının çocuğudur. Ben bugüne kadar yoktur oğlum.
Hoppa! Şimdi toplumun yüzde kaçını attı taça ya, böyle bir böyle bir ön yargı olabilir mi ya?
O toplumun yüzde kaçı değil, toplumun yüz binde birinden onlarda taca atılsın.
Allah Allah ya, olur kardeşim yani. Olur, benzemeyebilir.
Ya olmaz kardeşim de yani.
Neyse konumuz bu değil. Bunu ayrı konuşuruz da. Çok ayıp ettin.
Adam sonuç olarak boşanmış yani.
Toplumun çok büyük bir kısmını taça attın sen şu an.
Adam boşanmış burada beni kandırıyorlar diye.
Ya tabii yani bir de şöyle bir şey vardır ha.
Mahkemede haklı bulmuş.
Kadınlar genelde burun operasyonu oldukları zaman eski halinin fotoğraflarını sana göstermek istemezler. Kesinlikle istemezler.
E yani haklı bir şey aslında. Ama işte tabii gene o davaya geliyoruz yani.
Ee,
Kadın da haklı olarak Gerçi biraz abartmış o galiba. Ki bu Çin'de tabii biraz ama asıl Güney Kore'de bu estetik çok önemli bir şey. Er yetişkinliğe çıktıktan on sekiz yaşından sonra toplumun çok ciddi bir kısmı estetik oluyor. Hakikaten böyle bir şey var yani.
Yani tabii yani bu değilse bir tarafından olsun, niye olmasın yani.
İşte onlar da böyle toplum baskısı gibi bir durum oluşmuş yani hakikaten. Hatta bu iş için Tayland'a falan gidiyorlar. En ucuz ve güzel estetik dünyada Tayland'da. Bir de Türkiye'de tabii ucuz olduğumuz için. Ha tabii onun da etkisi var şu an Türkiye'de, bakma dünyaya göre estetik ucuz olduğu için şu an Türkiye'de de çok ciddi bir furya var.
Ben şey hiç takılmam ya. Yani bir kadınla beraber olmaya başladığımda önceki estetik ameliyatlarının ben peşine düşmem. Yani çünkü şundan dolayı düşmem. O eski haline bir daha bu kadın geri dönmeyecek ki. Yani estetik ameliyat yapıldıktan sonra o şekilde kalan bir şey. Hani burun ameliyatından bahsediyorum. Şeyden bahsediyorum. Ne bileyim işte kulağını küçültmüştür, burnunu bilmem ne yapmıştır, çenesini bilmem ne yapmıştır. E bu bir daha eski haline dönmeyecek ki. O zaman niye bu kadar böyle eskiyi kurcalıyorsun?
Hı hı.
Kadını da yıpratıyorsun. Ya kadın bunun gö- gözükmesini istemiyorsa istemiyordur. Niye bunun peşine düşüyorsun?
Hı hı.
Niye bunu söylüyorum? Bunun peşine düşen bir tane arkadaşım oldu benim. Çok komik.
Allah Allah.
Daha doğrusu peşine düşmüyor da kız burun operasyonu geçirdikten önceki halini ona göstermek istemiyor.
Ne,
Bir gün evde içiyorlar, içiyorlar bir şey bilmem ne falan filan. O süre zarfı içerisinde kızın telefonu çocuğun eline geçiyor. Geçmiş fotoğraflara bakarken o burun şeyini görüyor. Kıyamet koptu.
Kim tarafından?
Kız tarafından.
Ha.
Sen benim eski halimi gördün, bu ne saygısızlık, benim nasıl o fotoğrafıma bakarsın, şöyledir, böyledir bilmem ne. Ertesi gün de biz kahvaltıya gidecektik, beraber kahvaltıya gittik falan filan. Tabii korkunç bir şey var, soğukluk var aralarında.
<chuckles>
Kız durmadan bana şikayet ediyor, nasıl yapabilir diyor, ben diyor artık diyor ona güvenmiyorum, etmiyor. Ya dedim tamam yani haklısın da abartma. Hani olan olmuş şimdi ne yani, hani çocuk senin her yerini görüyor.
<chuckles>
Eski burnunu görsen olur, görmesen olur yani. Beğenmiş diyorum işte seni zaten bir pro. Çocuk da şey diyor bu arada kızın, bu arada kızın eski burnu fecaat yani hakikaten çok kötü de.
Hı.
Çocuk da tabii gönlü olsun diye şey diyor, ya hayatım eski burnun da güzelmiş falan filan diyor, böyle bir gülme alıyor.
<chuckles>
Kızın eski burnu çok kötü yani. Hakikaten çok kötü.
Hı hı.
Ben şeyde yani kızın eski halini biliyorum. Kız benim normalde arkadaşım. Arkadaşıyla da sonradan arkadaş olduk.
Hı.
Kızın burnu hakikaten fecaat. Ama kız hakikaten korkunç trip attı. Ve haklı, bence de haklı yani.
Yani e, haklı yani bir şey sonuçta bir ins- burada insanın kendi bek şeyidir o yani.
Çok da haksız diyemem.
Gözükmesi istemiyorsa istemiyordur. Yani onu karşı tarafı zorlamanın anlamı yok.
Tabii. Onu kalkıp böyle telefonu <laughs> karıştırıp geçmiş fotoğraflara bakıp böyle burnuna bakmanın çok bir anlamı yok.
Hı hı.
Baktıysan da söyleme bari. Niye söylüyorsun yani? Burnum böyleymiş diye.
<chuckles>
<laughs> Kısa bir dalga geçermiş gibi. Söylenmez yani.
O senin burnun da palamut diye giriyor.
<laughs> Ona gelmiş yani.
Ben, benim burnum da yapılı, bunda pek çok da takipçiler biliyordur. Benim eski yayınlarda zaten ha böyle kanuni burnu gibiydi.
Abartı değildi senin burun
Ve ben de böyle birazcık küçülttüm yani. Gerçi çok ciddi deviyasyon da vardı. Oksijen de geçmiyordu falan. Bahane oldu. Hazır yaparken içini. Zaten Türkiye'nin yüzde doksanı öyle. Deviyasyon herkeste var. Hazır yapılırken.
Ha, burunda yapalım diyorlar. Benim çok şükür öyle bir şeyle alakalı hiçbir şeyim olmadı ama bir problem yaşasaydım yaptırırdım, çekinmezdim yani.
Hmm.
Problemim olsaydı, bir görüntümle alakalı bir beğenmemezliğim olsaydı yaptırırdım. Erkekler de yaptırmalı yani, ben bu konuda çok şey değilim.
Hmm.
Yani bu kendine bakım olayı artık oyunun kuralları değişti. Erkekler de çağın bütün nimetlerinden faydalanmalı.
Hmm.
Tabii erkeğin yapabileceği şeyin bir sınırı var yani.
Tabii benim bir arkadaşım var.
Erkek.
Hem öyle yapıyor hem de şey bir Instagram fotoğrafları atıyor. Bir filtre basıyor. Böyle bebek poposu gibi fotoğrafı paylaşıyor yani.
Onu da yapmamak lazım. O, o da ayrı bir saçmalık. O tarz toplara bir erkeğin girmesi bence çok şık da değil. Doğru değil ama erkeğin de yapması gereken şeyler var. Yani şimdi günümüz çağında yaşıyorsan ne bileyim cilt bakımı yaptıracaksın.
Hı
Ne bileyim ufak tefek dokunuşlarını, botoksunu, motoksunu eksik etmeyeceksin. Özellikle belli yaşlardan sonra. Ya bunlara da bir erkeğin e, dikkat etmesi gerekiyor. Madem kadınlar böyle bir ikili oyun içerisindesin, kadınlar kendisini bu kadar bakarken senin de böyle çok yorgun, yıpranmış bir görüntü içerisinde olman çok da şık değil.
Hı. Evet. Bir de makyaja değinelim ucundan da. Ben makyaj konusunda hani şey tribine hiç katılmıyorum.
Değil mi?
Erkeklerin bir şey tribi vardır. Ya kadınlar da hiç doğal değil, doğal haliyle göremiyoruz. Niye makyaj yapıyorlar?
Ya doğal haliyle görünce de beğenmiyorsun.
Yani dünyanın en saçma şeyi. Ben tam aksine kadınlar yapıyorsa kendini nasıl güzel gösterebiliyorsa makyaj yapmasından taraftarım.
Tabii canım.
Yani böyle bir anlamsız bir doğal güzellik sevgisi var.
Makyaj konusunda hemfikiriz.
Ya bu doğal değil. Trip çok enteresan. Ya doğal olsa ne olacak? Yani bu şey mi? Sebze mi meyve mi? Niye öyle bir doğallık beklentisi içerisine giriyorsun?
Tabii canım yani doğa, doğal halini zaten görme gereken yerde uzun boylu bir ilişkideyse zaten durmadan görüyorsun.
Hı.
Ya bırak yani kadın kendisini nasıl iyi hissediyorsa. Ya bir de şöyle bir şey şimdi dışarıda bir kadın arkadaşınla beraber gezerken onun ne kadar güzel gözüküyorsa bu sana artı yazar. Yani ben yanımda dolaştırdığım kadının çok güzel gözükmesini isterim. Niye kötü gözüksün?
Hı hı.
Bir, kendisini iyi hisseder. Kadın ne kadar kendisini iyi hissederse sana da o kadar kendisini iyi hissettirir. Biraz bu insanın kendisini iyi hissetmesiyle alakalı bir şey. Ben de ne kadar şık durursam, ne kadar iyi elbiseler giyersem, ne bileyim kendime ne kadar bakarsam bir erkek olarak ben de kendimi o kadar iyi hissediyorum. Bir kadın olarak onun bu konuda daha fazla hassasiyet göstermesi lazım.
Hı hı.
Ama şeyde katılıyorum Altuğ, şimdi bazı kadınlarda ya Allah aşkına kahve içmeye gideceksin ya. Ya bu kadınlardan da hakikaten çok uzak durmakla. Yani ben kendi şahsi fikrim o. Ulan evde oturuyorsun. Hadi diyorsun bir aşağı inelim bir kahve içelim. Yani böyle eşofmanla falan in. Bir kahve içeceksin, sohbet edeceksin. İki saat hazırlanması sürüyor. İki saat makyaj sürüyor. Öyle iki saat. Ya kardeşim yani bu, bu hayat standardını düşürten bir şey, küçülen bir şey. Yani çünkü kadının içinden gelmiyor bu sefer dışarı çıkmak. Şey geliyor kafasına. Bir kahve içeceğim ama diyor iki saat makyaj yapmam lazım. O makyajın da bir sınırı olmalı.
O belli bir dönem biraz özgüven eksikliğine bağlı bir şey o.
Evet.
Öyle bir gerçek de var.
Ama yoksa bir etkinliğe gidiyorsun, şey yapıyorsun.
O zamanla çözülüyor çoğu kadında o yani bir, bir şey.
Çözülmeyen çok var. Bazılarında hiç çözülmüyor o problem.
Hı hı.
İşte o çok problemli bir kadın profili. O kadınlarda bana göre yani benim kendi kafa yapıma göre uzak durmakta fayda var. Çünkü hayat standardını çok aşağı çeken bir şey.
Hı.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Ya birazcık doğallık da iyidir. Arada yani şimdi caddede dolaşmaya çıkıyorsun. Yani makyajsız da çıkabilirsin ya da çok soft bir makyaj yaparsın. Ona göre çıkarsın.
Hı hı.
Hani böyle çok da aşırı makyaj. Kadınların da bir sözü vardır. Kiminle yatarsan yat ama makyajınla yatma derler. Konuyla da ne alakası var <laughs> bilmiyorum ama bir yerden ben bunu söyleyeyim dedim.
Konuyla ne alakası? Neyse şeye bağlayayım ben bir de. Bu ses kaydının en sonundaki bence önemli bir cümle.
Hı.
Kadınlar makyajı daha çok güzel görünmek ve diğer kadınlarla olan rekabetten dolayı yaptığını söylüyor. Bu gerçekten doğrudur. Hakikaten hangi kadınla konuşsan bir yere bir güzel gözüküyorsa hani ortamda erkek olmasından ziyade başka hangi kadınlar varsa ona göre bir tavır alma. Kadınlar arasında da öyle her zaman bir rekabet vardır. Yani erkekler arasında öyle bir rekabet yoktur. Yani şunlar var ben onların yanında dur güzel giyineyim falan tribine erkekler pek girmez. Ama kadınlarda bu son derece sert bir şekilde var bu rekabet.
Şöyle bir söz vardır Altuğ. Kadınlar kadınlar için giyinir, erkekler için soyunur. Ben bu sözü çok severim.
Hı.
Yani o yüzden kadınların arasındaki o rekabete çok fazla müdahil olmamak lazım.
Evet.
Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar.
<chuckles>
Tabii işte dediğim gibi yani orada makyajla alakalı bir erkeğin zaten kadına karışması çok abes bir şey. Sadece belki yani nacizane bir iki cümle söylemen gereken şey.
Sen bu özlü sözleri yazdın mı defterime? Dur ben bunu konuşurum diye.
<laughs> Bir iki şey söylemen gereken şey şu, hani böyle Çok dışarı çıkma <laughs> süresi artık böyle tahammül eşiğini aşan noktalara geldiyse, bir kahve içmeye bile kadın artık iki saat makyaj yapar duruma geldiyse, onunla alakalı rahatsızsan bir miktar rahatsızlığını dile getirmen mantıklıdır diye düşünüyorum.
Hmm.
Onun haricinde karışılmasın.
Evet. Ufaktan o zaman toparlayalım yayını.
Toparlayalım.
Makyajınızı yapın diyelim. So, so yap, ya, yapalım mı?
Yapalım. Yapalım. Yapın yani. <laughs> Yapalım derken şey yapın.
<laughs> Kendinizi, daha doğrusu kendinizi nasıl güzel hissediyorsanız, nasıl bakımlı hissediyorsanız öyle yapın insanların fikirlerinden ziyade.
<laughs> Makyajınızı yapın. Kendinize bakın. Evet.
Ama kimseyi de dolandırmayın yani. Arada doğallık da iyidir.
Tabii. Evet, yani kalkıp Instagram'da boyunuzu uzatmayın ya da ne bileyim yani çok manipülatif bir şekilde kendinizi o hale sokmayın. Çünkü bu sefer farklı mağduriyetlere yol açıyorsunuz. Erkekler veya kadınlar, erkekler, <laughs> erkekler veya kadınlar, siz de böyle bir mağduriyetle karşılaştığınız zaman artık sizin hareket planınız, harekat planınız, hareket planınız ne planıysa işte o planınız, stratejiniz direkt mekanı terk etmek üzerine olsun ki kendilerine bir çeki düzen versinler.
Oytun mağdur oluyor, Oytun mağdur oluyor. Yapmayın böyle şeyler.
Bu saçmalıklar artık lütfen bir son bulsun diyelim. Peki o zaman biz yavaş yavaş müsaade isteyelim.
Hı hı.
Siz de fikirlerinizi lütfen yorum olarak aşağıya belirtin. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında veya bundan sonra hangi türde videoları, hangi konu başlıklarını bu kanalda görmek istersiniz?
Hı hı.
Onları da yazın. Videoyu da beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bizi tabii ki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.